Eski yaşantıyı özlüyor musun?
Özlemem mi? Özlemem mi?
Ben Kerem Murat Kocatepe, bin dokuz yüz yetmiş iki Bursa doğumluyum ama aslen Muğla Fethiye'liyiz, Selanik muhaciriyiz. Fethiye Muhacirler Derneği Başkanlığı'nı senelerdir babam yapıyordu. Babamdan sonra biz devraldık. Şu anda başkan biziz.
Ben Salih Kocatepe, Fethiye doğumluyum. Fethiye'de ilkokulu Atatürk İlkokulu'nda okudum. Ondan sonra da ortaokula başladık. İşte bizim okuduğumuz yıllarda en büyük okul ortaokuldu burada. Bu ortaokuldan başka okul yoktu. E orasını bitirdikten sonra tabii bizim maddi gücümüz iyi olmadığından dolayı yani okuyabilmek için, lise okuyabilmek için başka şehirlere gitmek gerekiyordu. Tabii bizim babamızın durumu iyi olmadığından biz gidemedik. Daha sonra asker olduk. Askerden sonra da İzmir'de çalıştım. Sonra Bursa'da çalıştım. Sonra İstanbul'da çalıştım. İstanbul'dan buraya bin dokuz yüz doksan dokuz yılında geldim. Geldiğimiz zaman buradaki e, muhacir kardeşlerimizle ilgili olarak kültürel alanda, ekonomik alanda gelişmelerini sağlayabilmek için de bir derneğin kurulmasına inandık ve o zamanlar bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Selanikliler Yaşatma Derneği'ni kurduk. on yıl kadar onun kurucu başkanlığını yaptım. Derneğe bir takım şeyler kazandırdıktan sonra da konumuzu şeye döndürdük. Mübadele ile ilgili çalışmalara döndürdüğümüz için de Muhacirler mübadele ile ilgili bir dernek kurduk. İşte bu dernekte de yaklaşık olarak bir on yıl dernek başkanlığı yaptıktan sonra da gençler geldiler. Artık gençlere devrettik. Gençler bu işleri götürüyorlar.
Çoğu gencimiz şu an yeni yeni turizmde çalışmaya başladılar. Bizim muhacirlerin ana meslek müzisyenlik. Benim bildiğim kadarıyla eskiden
Yeah. Though they might already
Yani buralar o zaman bataklıktı. Futbol sahasının olduğu yerler tamamen bataklıktı oraları.
İzmir'de boyacılık yapardı. Annem evlere giderdi. Aa, bayramlar güzel olmaz mı? Eskiden bayramlar güzel olurdu tabii. Kınalar yakardılar bize annem. Yiyecek alırdı bize, giyinirdik, kuşanırdık, gezerdik. Şimdi bayram olsa ne olur? Ne küçüğünü bilir, ne büyüğünü bilir. Turistler yaşar, biz mi yaşarız? <laughs> Biz evimizden başka bir yere gitmeyiz.
Çocukları mesela her bayramda giydiriyoruz, Allah razı olsun yardımseverlerimiz tarafından. Bu bayram daha gelmeden elli çocuğumuzu giydirdik şu ana kadar. Buradaki en önemli şey bizim gerçek ihtiyaç sahiplerini bulduğumuzu bildikleri için bizi hiçbir şekilde şey yapmadan, hiç kaygıya düşmeden bize getirip buraya sağ olsunlar kolilerini indiriyorlar, bayramlıklarını alıyorlar.
Bayramlar elini öperseler Allah razı olsun, öpmeseler gene Allah razı olsun. Çoluk çocuklarımız gelir yeter.
Biliyorsunuz bir deprem geçirdik. Öncelikle Fethiye'mizde yaşayan bütün depremzedelerin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Daha sonra tüm Fethiyeli arkadaşlarımın, kardeşlerimin, abilerimin de bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Teşekkür ederim sizlere de bize gelip röportaj yaptığınız için.
Fethiye'de yaşayan tüm muhacir kardeşlerime, Fethiye'de yaşayan tüm vatandaşların bayramlarını en içten dileklerimle kutlarım. Bayramımız kutlu olsun.
İngiltere'deyiz, geziyoruz. Bir arkadaşla buluşacağız. Arkadaşımızla Tufan, Fulham'dayız. üç dört Fethiyeli geziyoruz. Arkadaşı gördük tabi. Daha karşıda, bayağı bir uzak bir yerde. Bağırıyoruz, Tufan, Tufan. Rahmetli Musa dedi dur dedi. Ben dedi ona bağıracağım dedi, siz seslenmeyin. Voyn diye bir bağırdı. Koca <laughs> İngiltere'de tek kişi bakıyor arkasına. O da dedi kim bakar? Fethiyeli bakıyor. Voyn dedim mi Fethiyeli bakıyor. Başka kimse bakmaz. Arkasına baktı. Hemen bizi gördü, yanımıza geldi.